Merhabalar arkadaşlar, ben Noviper. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün birlikte dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avusturya serisinde en son ne yapmıştık hatırlarsanız. En son Avusturya'yı düklüğünü kurmuştuk ve üç tane toprak almıştık toplam. Franka'da almıştı ve burada bir Lotharingia Fransız hüküm sürüyor Almanlara, İtalyanlara karşı. Macaristan kurulmuştu ve böyle devam ediyorduk ve varisimiz vefat etmişti. İyi özellik olan. Neyse bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Ben şuradan para gözü açalım. Varisimiz bekarmış. Ona bir tane zeki bir birini alabiliriz. Ortodoks Yunanmış ama ana soylu olsun aynen. Hürmet sunmak istemiyorum şu anda. Toprağımız varmış. Onu yüz otuz yedi, iki yüz seksen bir, yüz doksan altı var. seksen üç var. yüz otuz var. Şuraya verelim ya. Milli mezhep liderinden hak iddiası isteyebilirsin. Frizya Düklüğü ve Hollanda Düklüğü. Da ne alaka Hollanda hani? Hollanda Düklüğü'nü ben ne yapayım? Yok, istemeyeceğim. Bununla bir ateşkesimiz var hala. Bununla da var büyük ihtimalle. Yok mu? Ama normalde ateşkes oluyordu burada. Abi yoksa ben buna saldırırım tekrardan. Bir deneyelim şansımızı arkadaşlar. Şuraya al. Aynen. Ne yetişkinliğe erişene kadar onunla eğitimle ilgilenmeniz beni çok mutlu eder. Hmm. Tamam. Kabul edelim. Bohemia'ya savaş açmayacağım. Fidye isteyelim. Tamam. Gelsin. Fidye. Ee, bir şey bakacağım. Şu an asker birlik daha yaratamıyorum değil mi? Neden? Limitindeymişiz. Okey. Tamam. Ver. Kullanalım bakalım bunu. Şimdi ziyafet düzenlemek istemiyorum. Kontlukta hak iddiası. Tamam. Şimdi üret savaşa gireriz şimdi arkadaşlar. Tabii ateşkes muhabbet olmasa. Hadi yapalım. Müttefik. Evet, savaş açabiliyoruz. Güzel oldu. Güzel. Normalde ateşkes yapıyorsunuz. Yapıyoruz biliyorsunuz. Tamam. Para sıkıntısı çekmiyoruz hani, o yüzden sıkıntı yok. Şu tahsildar yapalım ya. Veya şuradan şeye akalım. Askeriyeye akalım. Tamam mı? Tahsildara ver. Şimdi askeriyede belki birazcık daha ordu gelişimi sağlayabiliriz. Güzel. İtalyanca dilini öğrendik. Sobriamano falan filano. Hasta olduk değil mi? Kötü oldu. Ama bizim hiç erkek şeyimiz yok. Neyse, ırkçılık yapmayacağım yani, kız da olur. Yaşımız bu arada otuz yedi olmuş. Ne ara yaşlandık be Allah. Yıllar hızlıca akıp geçiyor. Ben anlamıyorum nasıl geçiyor. İnsan şaşırıyor be. Aldık onu. Tamam. Bak, bakın arkadaşlar, bu kadar basit. Ben direkt bunu alsam mı ya tekrardan? Baksanıza ateşkes imzalamıyorum. Ben yine buna saldırayım ya. Ben bunu bitireyim tamamen. Bavarya'yı yavaştan topluyoruz işte arkadaşlar. Gasp edebilirsiniz diyor. Edelim. Seni kendime alamıyorum. Saldıracağım. Hı, aldık. Güzel oldu.
Tamam işte. Şimdi ben şuraya Kranji'ye saldırabilirim. Kranji'nin askeri ya yok. Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Bizim yok, kraldan daha fazlaymış. Hem bir zahmet kraldan daha fazla şeyimiz olmasın. Kranji aynen. Aynen. Şuradan şöyle akalım. Buraya aldık mı zaten? Şurayı aldık mı zaten yani krallığı kurduk mu arkadaşlar gerisi kolay. Oradan Bohemia'ya yakarız. Oradan Moravya, Rap derken hürmetlerimizi sunalım. Biraz görüşümüzü arttıralım. Ben şey bakıyorum da asker arttırabileceğim bir yer. Korkusuz lider gidelim. Tamamdır. Kranji'ye bir savaş ilan edeceğiz de. Alırız. Tamam alalım ya. Yalnız bu kaleyi alırsak, başkenti alırsak gayet güzel olacak. Çünkü sağlam kaleymiş, onu anladım. Toplam kaç asker? Ya bunları çok rahat tokatlarız. altı ay kaldı. Önemli değil, alsınlar. Biz başkenti aldık mı zaten? Hem istediğimiz yer puanı gelecek hem de başkent puanı gelecek. Bir de bunlarınkini tokatladığımız zaman alırız diye düşünüyorum. Ayyaş olmayalım. Ayyaş olmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi <laughs> hani hem istediğimiz yer hem de başkent puanı geldi. Hak iddiamız yer bir de şey puanı geldi hani. O yüzden gördüğünüz üzere yüzde elli iki yükseldi. yedi ay diyor ya. Ne alırız lan? Alırız, tamam tamam. Lan dedim, kusura bakmayın bu arada. Tamam, tokatladığımız zaman tabii ki de gireceksin şuna. Girdin. Tamam. Hop. Evet, gördüğünüz üzere tam da dediğim gibi oldu. Çok güzel. Sen oha bir dakika. Senin şövalyeliğin çok güzelmiş. Ben seni şansölye atayım en iyisi. Ve zaten vekil araştığımızı biz şey yapabiliyoruz. Şuna verelim. Tamam. on iki on beş. Senin dip oh sen seni psikopaz yapardım da. Çok güzel psikoposluğun varmış da. Ama psikopos değilsin sen işte. Hmm, eşim mi ölmüş? Kötü oldu o eşimin ölmesi ya. Şu an zeki birini arıyorum. Bulduk. Sen neymişsin? Breton. Breton neresiymiş? Şimdi hmm, <clears throat> Fransız yani. Aruzada bulunalım. Tamam, gerek yok ya. O bize verirse verir zaten. Biz bu kralla aramızı iyi tutalım da. Kral seviyormuş zaten beni. Hediye gönderelim. Tamam. Kral sevsin de bizi. Provis neresiymiş? Ya ne yapayım ben burayı ya? <clears throat> Macaristan şu anda Türklerin elinde. Biz de bir yere saldıralım. Yani şu anda bayağı Bavarya'nın yarısına sahip olmak üzereyiz. Evet, eşimiz hamileymiş. Yani bu kızımın özellikleri güzel. Yani inancımız iyiymiş. Başkenti geliştirelim. Martin olsun. Çabuk anlayan ve alımlı. Çıktı, güzel. Ne diyor? Oha. Kızım zeki çıktı. Kızım güzelmiş ya özellikleri. Neyse verelim ya. Sorun değil. Biz zaten oralara hükmedeceğiz. üç ay kalmış.
on beş günümüz var daha. Güzel. Hmm. on sekiz ayda Onager lazım. Evet, Onager kesinlikle lazım. Ordu'da da düzenleme yapamıyoruz. Aldık burayı. Bunları da aldık. Burayı da kurtardık mı herhalde kazanmış oluruz. Yine bunların başkentini aldık ha. Çok güzel. Evet. Tekrardan aldık. İsteyelim ya, ne olacak? Buraları almışız. Aslında bize yol açıldı yani. Şunları bağlasa çok güzel olur aslında bana. Naip olduk herhalde. Ha, ona vasal veriyoruz. Ha yok, vermem. Oho, ne olmuş ya? Burgun, Burgan ne olmuş o? Oo. O zaman şöyle biz bir akalım. Ondan sonra buraları toplamaya başlarız. <clears throat> Şu anda ülkeyi dağıtmamamız lazım. Çünkü toplayamayız adam. Başka ne varmış? Özgürlük. Aslında bir sır arayabiliriz. Tam şurada. Koz buluruz kralın hakkında. Ondan sonra düklük talep ederiz, alırız. Kimlerle kapışıyorsun? Ha, bu üste hakim olacakmış. Tamam. Gel sana bir savaş. Kafanı atlayalım senin. Sen de boş durmuş, şu Zagreb'i al. Evet. Bu savaştan sonra da... Ha, tamam, direkt bitti zaten. Tamam. Arkadaşlar, bu bölümü burada noktalıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.